Son 2 dakika verdi. Şu an bilinci kapalı, beyninde tümör öyküsü var.
Meyra buradayım. Buradayım.
85-60 ama ilaca tepki vermedi.
Peki aşk gözüm ne olur?
Beyefendi lütfen dışarıda bekleyin.
Sürekli düşüyor.
Hemen tomografle görüşün. Bilinci açık. Hadi hızlı olun biraz çabuk.
Korkuyorum. Hem de çok. Gitmekten, gideceğim yeri bilmemekten ve en kötüsü de günün birinde gelmesini beklediğim güzel günleri görememekten. Keşke diyorum biraz daha zamanım olsaydı. Bir kez daha lavantalar arasında sana yürüyebilseydim. Hiç düşündün mü Selim? Yaşayacak kaç yazımız var daha? Belki de benim hiç. Bu yüzden düğünümüzde bana sorulan bundan 10 sene sonra Meyra'ya ne derdin sorusunu hiçbir zaman cevaplayamayacağım. Şimdi sana yazıyorum. O çok sevdiğin Türk filmlerindeki sözler var ya, hepsi gerçek Selim. Hayat kısa, gidenin de kalanın da gönlü hoş olsun. Kalbini hep iyi bir yerlerde tut. Birini seviyorsan söyle. Ben artık saklamayacağım. Seni çok sevdim Selim. Ve hep seveceğim.